Göklerden geldiler, bilgi ve güç getirdiler ve sonra kayboldular. Sümerler onlara Anunnaki dedi. İnsan kaderini şekillendirmek için göklerden inen tanrılar. İncil bile, bu dünyadan olmayan varlıklarla kurulan birlikteliklerden doğan gözlemciler ve devlerden bahseder. Kulağa saf efsane gibi geliyor, değil mi? Peki ya bunlar sadece eski hikayeler değilse? Ya onların kanı bugün hala bazılarımızın damarlarında akıyorsa? Anunnakiler ya da onların soyundan gelenler, modern dünyamızın iplerini çekerek aramızda sessizce yaşıyor olabilir mi? Bunu birlikte öğreneceğiz. Anunnaki hikayesi 6000 yıl önce Antik Sümer topraklarında başlar. Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki geniş ovalarda, dünyanın ilk medeniyetlerinden biri tarihini kil tabletlere yazmaya başladı. Bu insanlar Sümerlerdi ve en erken yazılarında göklerden gelen güçlü varlıklardan, Anunnaki diye adlandırdıkları varlıklardan bahsediyorlardı. Sümerlere göre Anunnaki sıradan tanrılar değildi. İki ana güçten doğan geniş kozmik bir ailenin parçasıydılar. Gökyüzü tanrısı An ve dünya tanrıçası Ki. Onların birlikteliğinden birçok çocuk doğdu. Göklerde yaşayan ama dünyaya da seyahat eden ilahi varlıklar. Bu göksel ziyaretçiler Anunnaki olarak bilinir hale geldi. Bu isim Anu'dan gelenler ya da sadece göklerden gelenler anlamına gelir. Sümerler Anunnakileri bilge ve güçlü olarak tanımlıyordu. Yağmuru, rüzgarı, ekinleri ve adaleti kontrol ettikleri söyleniyordu. Her tanrının belirli bir rolü vardı. Enlil havayı yönetir ve ilahi yasaları uygulardı. Kardeşi Enki, bilgelik ve teknolojiye rehberlik eder, su ve yaratılışla derin bir bağlantısı vardı. Anunnakilerin Eridu, Uruk ve Nippur gibi büyük şehirler inşa ettiği söyleniyordu. Bu şehirler tanrılar ve insanların yan yana yaşadığı yerlerdi. Zikkurat adı verilen tapınaklar ovalardan yükseliyor, gökler ve dünya arasında köprü görevi görüyordu. Tabletler sık sık tanrılar tarafından insanlara verilen güçlü yasalar ve teknolojilerden bahsediyordu. Bunlar yazı, mimari, matematik ve tıp araçlarını içeriyordu. Hikayelere göre Anunnaki bu armağanları insanların düzgün bir toplum kurmasına yardım etmek için verdi. 1970'lerde Zecharia Sitchin adında bir yazar, bu antik hikayelere farklı bir açıklama sunan bir dizi kitap yayınladı. Aynı çivi yazısı metinleri dikkatle inceledi, ancak bunları efsane olarak okumak yerine tarihi ve bilimsel kayıtlar olarak yorumladı. Sitchin'e göre Anunnaki ruhani tanrılar değil, başka bir dünyadan gelen zeki varlıklardı. Onların güneşimizin etrafında uzun bir yörüngede dönen Nibiru adlı uzak bir gezegenden geldiklerine inanıyordu. Bu gezegen Sitchin'e göre her 3600 yılda bir dünyanın yakınından geçiyordu.
Sitchin'in teorisi, Anunnakilerin modern insanlar var olmadan çok önce, geçmişin derinliklerinde dünyaya geldiklerini öne sürüyordu. Amaçları basitti. Gezegenlerinin atmosferi için ihtiyaç duydukları altın başta olmak üzere dünyanın doğal kaynaklarını çıkarmak. Ancak iş zordu, onlar için bile. Bu yüzden Anunnaki yeni bir işçi yaratmaya karar verdi. Fiziksel işleri kaldırabilecek, aynı zamanda talimatları takip edebilecek ve dünyada yaşayabilecek bir varlık. Sitchin'in Sümer metinlerini okumasına göre, Anunnaki dünyada zaten yaşayan yerel bir tür erken hominidi seçti. Sonra genetik mühendisliği süreci kullanarak kendi DNA'larını bu erken varlıklarınkiyle birleştirdiler. Sonuç ilk modern insandı. Sitchin haklıysa, o zaman hepimiz bir şekilde Anunnakilerin çocuklarıyız. Anunnakilerin modern insanları yarattığı fikri zaten yeterince gizemli. Ancak bazı antik kaynaklar, belirli insanların sadece tanrılar tarafından yaratılmadığını, onlardan doğduğunu ima ediyor. Antik Uruk şehrinde güçlü bir kral hüküm sürüyordu. Adı Gılgamış'tı. Onun hikayesi, insanlık tarihinin en eski edebiyat eseri olarak kabul edilen Gılgamış Destanı'nda bulunuyor. Gılgamış sıradan bir kral değildi. Antik Sümer tabletleri onu 3'te 2 ilahi, 3'te 1 insan olarak tanımlıyordu. Metinlere göre ölümlü bir adamın ve Ninsun adında bir tanrıçanın oğluydu. Bu tür unvanlar sadece siyasi güçten daha fazlasını ifade ediyor olabilir. O zamanın insanları için bunlar ilahi kanın kanıtıydı. Bu kralların içlerinde bir şey, tanrıların kendilerinden bir kıvılcım taşıdıklarına inanılıyordu. Bu bizi modern bilimde en gizemli ipuçlarından birine getiriyor. RH negatif kan grubu. Dünyadaki insanların çoğu, yaklaşık %85'i RH pozitif kana sahip. Bu, kırmızı kan hücrelerinde RH faktörü veya Rhesus faktörü olarak bilinen bir protein taşıdıkları anlamına geliyor. Ancak insan nüfusunun yaklaşık %15'i bu proteine sahip değil. RH negatif bireyler için pozitif bir donörden kan almak ciddi bir bağışıklık tepkisini tetikleyebilir. Daha da ilginci, RH negatif bir kadın RH pozitif bir bebekle hamile kalırsa, bağışıklık sistemi kendi çocuğunu tehdit olarak görerek fetüse saldırabilir. Bu durum önemli bir soruyu gündeme getirdi. Eğer tüm insanlar aynı atalardan geliyorsa neden bu tür bir red reaksiyonu olsun? Bazı araştırmacılar bunun antik bir şeye işaret edebileceğine, okulda öğretilenden çok daha derine giden insan hikayesindeki bir ayrılığa işaret edebileceğine inanıyor.
RH negatif kan Avrupa'da en yaygın ve özellikle Fransa ile İspanya arasındaki Pireneler Dağları'nda yoğunlaşmış durumda. Bu izole bölgede Basklar olarak bilinen benzersiz bir etnik grup yaşıyor. Bask halkı dünyada başka hiçbirine benzemeyen bir dil konuşuyor. Bask nüfusunun %35'e kadarı RH negatif kana sahip. Bu küresel ortalamanın 2 katından fazla. Bazı teorisyenler Baskların zamanının diğer medeniyetlerinden çok daha gelişmiş olarak tanımlanan kayıp bir uygarlık olan Atlantis'in son yaşayan soyundan gelenleri olabileceğine inanıyor. 1990'larda İngiliz yazar David Icke şok edici bir teori ortaya attı. Dünyanın güçlü liderlerinin tamamen insan olmadığını söyledi. Ona göre bunlar Anunnaki'lerin soyundan gelenlerdi. Icke bu fikri bir adım daha ileri götürdü. Anunnakilerin sadece tanrılar ya da uzaylılar olmadığını, başka bir yıldız sisteminden gelen şekil değiştiren sürüngenler olduklarını iddia etti. Icke'ye göre bu sürüngen varlıklar binlerce yıl önce dünyaya geldi ve yeraltı üslerinde saklanarak insan toplumlarını perde arkasından kontrol etmeye başladı. Karışmak için kan çizgileri yarattılar, yarı insan, yarı sürüngen. Anunnakilere benzer bir hikaye İncil'in kendisinde de görülüyor. Tekvin kitabının 6. bölüm 4. ayetinde şöyle der. O günlerde yeryüzünde nefiller vardı. Tanrı'nın oğulları insanların kızlarına girdikten sonra da onlara çocuklar doğurdular. Bu devler nefiller olarak bilinir. Birçok araştırmacı bunların sadece büyük insanlar değil, melezler olduğuna inanıyor. Modern zamanlarda antik hikayeleri anımsatan hikayeler ortaya çıktı. 2002'de Afganistan'ın uzak dağlarında askeri bir görev sırasında Amerikalı askerler garip bir mağaraya rastladı. İçeride buldukları şey hiçbir resmi raporda yer almadı. Eski askeri personelle yapılan röportajlara göre, gölgelerden en az 3,5 metre boyunda, ateş kırmızısı saçlı, soluk tenli, her elinde altı parmağı olan ve telefon direği büyüklüğünde bir silahı olan devasa bir insansı yaratık çıktı. Yaratık inanılmaz hızla saldırdı ve bir askeri anında öldürdü. Geri kalan askerler sahip oldukları her şeyi kullanarak ateş açtı. Uzun bir savaşın ardından dev sonunda yıkıldı. Ancak kimse bunu belgelemeden önce bir helikopter geldi. Cesedi alıp uçtu. Bir daha görülmedi. Bugün kraliyet ailelerinin Anunnaki kanı taşıyıp taşımadığını ya da dünya liderlerinin gerçekten yıldızlardan gelen şekil değiştiren sürüngenlerden mavi kana sahip olup olmadığını asla kesin olarak bilemeyebiliriz. Ancak bir şey açık. Bu dünyada bir zamanlar tamamen insan olmayan bir şey yürüdü. Modern zamanlarda antik hikayeleri yankılayan hikayeler ortaya çıktı. Yalan söylemeye gerek görmeyecek insanlar tarafından görülen, garip özellikleri ve imkansız gücü olan devlerin hikayeleri. Belki de soru Anunnakilerin bugün aramızda yürüyen soyundan gelenleri olup olmadığı değil. Belki de asıl soru, gerçekten aramızdan hiç ayrılmamış olabilirler mi?